Bugün tekrardan bir Omnitrix versiyonuyla karşınızdayım. Önceki videonun yorumlarında bolca Bloodtrix'i isteyen arkadaşlar vardı. Bu yüzden bu video içerisinde sizlere Bloodtrix'in hikayesini anlatacağım ve birlikte keyifli dakikalar geçireceğiz. Ama ve lakin videomuza geçmeden önce bu tarzdaki videoların devamlılığını sağlayabilmem adına sizden tek istediğim videoya sadece bir like atmanız ve yeni içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanala abone de olabilirsiniz tabi. Şimdiden teşekkürler. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Omnitrix'in bu versiyonunun hikayesi Vilgax'ın sahtekarlıklarıyla başlıyor. Vilgax iyi biri gibi görünerek barış yanlısı ve bilge Azmuth'u etkileyerek onu galaksiyi birlikte iyileştirme vaadiyle kandırıyor. Ve ikisi bir süre sonra harbiden de iyi arkadaş oluyor. Vilgax başta sadece Azmuth'u kandırarak yanına yaklaşsa da zaman içinde onu sevmeye başlıyor. Ama yine de kötü amellerinden vazgeçmiyor. Bu evrendeki Vilgax'ın asıl amacı tüm diğer yaşam formlarını yok ederek kalan kaynakları kendi ırkı ve Azmuth'un ırkına saklamaktı. Yani bu evrenin Vilgax'ının mentalitesi aynı Marvel'ın Thanos'una benziyordu. İşe yaramaz ırkları evrenden silip daha işe yarar olanlarını hayatta tutmakta amacı. İşe yaramazları sildiğinde ise akıllı ve yararlı olarak düşündüğü ırklara daha çok kaynak kalabilecekti. Yani en azından bu planı yaparkenki motivasyonu buydu. Bu evrende Vilgax ve Azmuth demin de dediğim gibi harbiden de arkadaştı. Ve dediğim gibi Vilgax Azmuth'un ırkının evren için gerekli olduğunu düşünüyordu. Çünkü onların zekasına sahip pek de fazla ırk yoktu. Sonrasında Vilgax asıl planına başladı. Çeşitli galaksilerden güçlü ve nadir D N A örnekleri toplamaya başladı. Topladığı bu D N A örneklerinin kendisini evrenin en güçlü varlığına dönüştüreceğine inandı. Amacı kazandığı bu tüm güçle evrendeki diğer türleri tek tek alt etmekti. Ama sonralarında Azmuth Vilgax'ın bu planlarını fark ediyor ve planını etkisiz hale getirmek için ikisi her ne kadar arkadaş olsa da Vilgax'ın topladığı bu D N A'ları zehirleyerek onları işe yaramaz hale getiriyor. Vilgax ise bilmeden bu D N A'ları kendi üzerinde kullanması ona büyük acılar yaşatıyor ve bedenine yıkıcı etkiler bırakıyor. Ardından Vilgax bu durumun neden yaşandığı hakkında araştırmalara başlıyor. Böyle bir şeyin olmaması gerektiğini düşünüyor. Bu yüzden bu durumu köküne kadar araştırıyor ve en sonunda bu durumun kaynağını keşfediyor ve öfkeden çılgına dönüyor. Ardından Azmuth'un yanına giderek bunu neden yaptın diyor. Azmuth ona yaptığının yanlış bir şey olduğunu anlatmaya çalışsa da Vilgax tam bu raddede çılgına dönmüş bir durumdaydı ve sinirlerine hakim olamayarak tüm o acıların intikamını Azmuth'tan alıyor. Vilgax kendi tarafından Azmuth için iyi şeyler düşünürken Azmuth'un bunu ona yapması Vilgax'ı çok kızdırmıştı. Azmuth'un haksız, kendisinin haklı olduğunu düşünüyordu ve dediğim gibi intikamını aldı. Yani en nihayetinde bu durum Azmuth'un canına mal oldu.
Vilgax tüm bu trajik olaylardan sonra Azmuth'un Omnitrix'in bir prototipi üzerine çalıştığını hatırlayıp kendisine ait bir cihaz yaratma fikrine kapıldı. Azmuth'un çalışmalarını, katlettiği uzaylıların beden parçalarını ve topladığı D N A örneklerini kullanarak bloodtrix adlı karanlık bir omnitrix varyantı oluşturdu. Ancak bu cihaz normal bir saat gibi değil, kullanıcının hayat enerjisini emen bir parazit gibiydi. Bloodtrix'i kullanan kişi dönüşüm sırasında hızla yaşlanıp çürümeye başlıyordu. Ancak aynı hızla da yenileniyordu. Bu süreç saatin kullanıcısına sürekli acı verirken saat bir yandan bir şekilde kullanıcıyı kendine bağımlı hale getiriyordu. Hem de yaşattığı tüm bu acılara rağmen. Bloodtrix kullanıcının zihnini kontrol altına alarak sadist bir tatmin yaşamasını sağlıyordu. Bu nedenle Bloodtrix'i kullanan kişiler hem psikolojik hem de fiziksel olarak yıpranarak evrenin en ölümcül yaratıkları haline geliyordu. Vilgax'ın yarattığı bu cihaz önceden de dediğim gibi tam bir parazitti ve yaşamak için başka canlıların hayatlarına ihtiyacı vardı. Yani bloodtrix bir makineden çok organik bir canlıydı. Vilgax sonrasında Bloodtrix'in gücünü arttırmak ve daha da onu acımasız hale getirmek istedi. Bloodtrix'i yaşam dolu bir gezegene göndermeye karar verdi. Çünkü bu saat kan ve kemiğe ihtiyaç duyuyordu ve Vilgax da Bloodtrix'in ihtiyaç duyduğu kan ve kemiklerle dolu bir gezegen olarak dünyayı hedef aldı. Cihazı özel bir kapsüle yerleştirdi ve dünyaya gönderdi. Ancak hazırlık sırasında Vilgax bile Bloodtrix'ten tedirgin olmaya başlamıştı. Cihazdan çıkan garip sesler ve ekranda beliren göz şeklindeki simge onun bile içini ürpertti. Ama yine de planından vazgeçmedi ve cihazı dünyaya gönderdi. Dünyada ise aynı orijinal seride olduğu gibi Ben Tennyson cihazı buluyor ve ne olduğunu anlamaya çalışırken Bloodtrix'i yanlışlıkla aktif hale getiriyor ve saat onun koluna yapışıyor. Cihazı incelemeye başladığında bu aletin karanlık enerjisini hissediyor. Ancak ne kadar uğraşsa da onu hiçbir türlü çıkaramıyor ve saati kurcalarken yanlışlıkla bir uzaylıya dönüşüyor ve dönüştüğü uzaylı tıpkı orijinal seride olduğu gibi ateş topuydu. Ancak bu kez bir farklılık vardı. Ben dönüşüm esnasında dayanılmaz bir acı çekiyordu. Çünkü bloodtrix onun bedenini hem hızlı bir şekilde çürütüyor hem de bir o kadar hızlı bir şekilde yeniliyordu. Bu da ona katlanılmaz ızdıraplar yaşatıyordu. Ardından kontrolü kaybeden Ben kocaman bir yangına neden oluyor. Yangını söndürmeye çalışan insanlar çevrede toplandığında Bloodtrix'in kontrolü altında olan Ben onların hepsini öldürüyor ve bunu son derece vahşi bir şekilde yapıyor. Artık bloodtrix Ben'in iradesini ele geçirmişti. Bloodtrix ile birleşen Ben giderek kontrolünü kaybeder. Zihnindeki karanlık hisler güçlenir ve bedenini buna karşı koyamaz hale getirir. Cihazın sürekli beslendiği bu vahşi bağımlılık Ben Tennyson'ı bir canavara dönüştürür. Her dönüşüm ona daha fazla güç kazandırsa da bedel olarak ruhunu ve insanlığını yitirmesine neden olur. Vilgax'ın amacına uygun bir şekilde bloodtrix, Ben'i galaksiyi tehdit edecek bir varlığa dönüştürmektedir. Bloodtrix'in karanlık ve acı dolu etkisi altında Ben artık yalnızca Vilgax'ın ölümcül planının bir piyonu haline gelmiştir. Ve tüm insanlık, hatta tüm galaksi onun bu kontrolsüz gücünün yıkıcı etkisi altında kalacaktır. Ve sonrasında ne olacaktır tabii hepsi bir muamma. Çünkü bu hikayenin devamı artık benim bilgimin dışında. Hızlı bir şekilde araştırdığım bilgiler sonucunda ulaşabildiğim gerçeklik payı yüksek olan tüm bilgiler bunlar. Size olabildiğince en doğru bilgileri bu videoda aktarmaya çalıştım. Ve Bloodtrix'in hikayesini hep birlikte öğrenmiş olduk. Aslında bence bu saatte Carnitrix'te benzerlikler taşıyor. Ama bu versiyon çok daha kan dondurucuydu.
Bu hikayeleri duyduğumda bazen Ben on hayranları kafayı yemiş galiba diyorum. Çünkü o kadar çok fan yapımı saat versiyonu var ki oturup bunu mu düşünüyorsunuz bütün gün diye oturup soruyor insan kendine. Ama tabii Ben on hayranlığı bir hastalık. İnsanın iliklerine kadar işliyor. Neyse, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzdaki videoların devamlılığını istiyorsanız bu videoyu sizden en az bir bin like bekliyorum. Ve hikayesini istediğiniz Omnitrix versiyonlarını da yorumlara yazın. Videosunu yapabileceğim versiyonların emin olun ki videosunu yaparım. Şimdiden kanala abone olan ve like atan herkese teşekkürler. Artık lafı daha fazla uzatmadan bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.